Arkadaşlar merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı soru havuzundan 9. sınıf coğrafya 6 soruluk bir testle doğa ve insan etkileşimi testiyle birlikteyiz. Birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi ilk insanların doğal çevreden yararlanma biçimlerinden biri değildir demiş. Şimdi şıklarımıza hemen bakalım. Hayvanları avlayarak besin ihtiyaçlarını karşılamışlardır. Avcılık ve toplayıcılık yapmışlardır. Bu doğru. Taş ve toprak gibi malzemelerden çanak çömlek yapmışlardır. Bu da doğru arkadaşlar. Özellikle Neolitik dönemde yaptılar. Rüzgardan elektrik elde etmişlerdir. Elektrik ilk dönemler deyince olmaz. Cevap bu olabilir. Şöyle kenarda dursun. Bitkilerden kendilerine ilaç yapmışlardır. Doğadan faydalanmışlardır. Ağaç, saz ve kamış gibi malzemelerden ev yapmışlardır. Bu da doğru arkadaşlar. Doğal barınaklar inşa etmişlerdir. Dolayısıyla birinci sorunun cevabı C olmalı. Dördüncü sorumuz. Aşağıda verilenlerden hangisi insanın doğal çevre üzerindeki etkisine örnek gösterilemez? Dağlık bölgelerde ulaşımın zor olması, kanalizasyon sularının arıtılmaksızın sulamada kullanılması, doğadaki hayvanların bilinçsiz bir şekilde avlanması, zararlı sanayi atıklarının çevreye atılması, hava kirliliğini önlemek amacıyla evlerin ve fabrikaların bacalarına filtre takılması. Arkadaşlar, dağlık bölgelerde ulaşımın zor olması doğanın insan üzerindeki etkisine bir örnek. Yani cevabımız A olmalı. Diğerleri insanın doğa üzerindeki etkisine örnekler. İşaretleyelim. A dedik. Buna da ne demiştik? C demiştik. En son kontrol edeceğiz cevaplarımızı. 2'ye bakalım. Aşağıdakilerden hangisi insanın doğaya etkisine örnek olarak gösterilemez? Orman alanlarının tarım alanı haline getirilmesi. Bu gösterilebilir. Ormanı yok etmiş. Dağlık alanlarda ulaşım için tüneller açılması. Dağı delmiş. Yine gösterilebilir. Yabani bitkilerin aşılama yapılarak kültür bitkileri haline getirilmesi. Bitkiyi aşılamış, işte tarla ürünü haline getirmiş. Bu da var. Sulak alanların kurutularak yerleşim alanı haline getirilmesi. Sulak alanı bataklığı kurutmuş. Bu da var. Dere yataklarına kurulan yerleşim alanlarının aşırı yağış sonucu su altında kalması. Şimdi su altında bırakan şey ne? Sel. Sel doğal bir unsur. Dolayısıyla burada insan etkisi yok. Doğanın insana olan müdahalesi var. 5'e bakalım. Yüksek enlemlerde yaşayan insanlar kalın, alçak enlemlerde yaşayan insanlar ise ince giysileri tercih etmektedir. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Üretim alanlarının dağılışıyla, bilim ve teknolojinin gelişmesiyle, insanların gelir durumuyla, Tarım ürünlerinin farklılığıyla, doğal koşulların etkisiyle. Arkadaşlar burada doğal koşulların etkisinden bahsediyor. İşte yüksek enlemler dediği kutuplara yakın bölgelerde insanların hava soğuk olduğu için kalın kıyafetler giymesi ya da alçak enlemler dediği tropikal bölgelerde sıcaklık yüzünden insanların ince giyinmesi. 3'e bakalım. <clears throat> İnsanların yerleşik hayata geçerken seçtikleri alanlar içinde en etkili doğal unsur aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar tabii ki de yerleşik hayata geçerken seçtikleri alanlar içerisinde iklimi düşünmemiz lazım. Çünkü iklim insan hayatını en çok etkileyen doğal unsurdur. Burada hepsi var ama en çok etkili olan özellikle sıcaklık, yağış gibi konularda iklimdir. Altıncı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi hidrosferi oluşturan unsurlardan değildir? Hidrosfer su küre oluyor arkadaşlar. Denizler bunun içinde vardır. Kayaçlar yoktur. Akarsular var. Okyanuslar su kütlesidir. Yeraltı suları. Bunlar hep sularla ilgili. O yüzden var. Cevabımız Bursa dedik. Testimizi bitirelim. Hepsini işaretledik mi? Şöyle bir kontrol edelim. Evet. Bitirelim. Evet, 6'da 6 doğru cevabımız var arkadaşlar. Hepsi doğru. Seriyi devam ettireceğiz arkadaşlar. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.